Kararsız kalan seçmenler için. Arada kalma, yanımda kal.
Kimi şehvetli buldu, kimi gerçekçi, kimi dikkat çekici. Sahip çıkan da oldu, tepki gösteren de. İzmir onu arada kalma yanımda kal sloganıyla tanıdı.
E, bizimle kal. Yani bizim yanımızda ol, bizimle kal e, denmek istendi tabii ki de bunda.
Adalet Partisi bayraklı adayı Buse Nur Taşkıran, pankartı ve fotoğrafı olay yarattı. Ardından kaldırıldı.
Genel seçimlerde de zaten arada kalmışlık durumundan kastettiğim şey X partisi ve Y partisi olarak e, adlandırmak istiyorum. Herkes şöyle Vecdet Öz e, başkanımız e, bayağı üzüldü bu duruma.
Baskı değil, baskı değil.
Buse Nur Taşkıran habercilerin karşısına çıktı bu kez. Basın toplantısı düzenlendi. Yanında İl Başkanı Mehmet Zeki Bulut vardı.
Evet, kendimiz toplattık. Çünkü yenileri gelecek.
Kendimiz topla. Genel merkezimizin çok böyle çok baskı şeyinden dolayı biraz
Slogandan dolayı.
slogan da evet dedi.
İkisi de farklı konuştu.
Sonuçta herhangi bir e, aday e, bir, bir koca bir seçim sürecini tek bir sloganla, tek bir fotoğrafla gerçekleştirmiyor yani.
Yani bu arada sloganda sloganda hiçbir şey yok.
Buse Nur Taşkıran, kampanyası için yeni slogan ve yeni bir fotoğraf kullanacağını ifade etti.
Yeni slogan ve yeni yüzle e, tekrardan geleceğiz. Ta, hiçbir aday tek bir yüzle, tek bir sloganla zaten seçim sürecini ilerletmiyor. Biz de aynı şekilde yapacağız.